Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. otuz Mart Çarşamba on dokuz bülteniyle sizlerle beraberim. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle dün akşam yaşanan ve yayınlarımda bahsetmiş olduğum alım fırsatı şeklindeki söylemlerimin ne kadar doğru olduğunu zaman içerisinde anlayacağınızı ve bugün dahil olmak üzere fiyatlardaki toparlanmanın bir tepki yükselişi değil, aslında uzun zamandan beri anlatmaya çalıştığım yükselişlerin bir habercisi olduğunu bir kez daha görebilirsiniz. Bu noktada düşüşleri alım fırsatına çevirenler kazanmaya devam edecektir. Dolar için özellikle arkadaşlar bir gevşeme mevcut çünkü on dört seksen yedi bölgesi çok aşındırıldı. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olması demek zaten on altı kırklara, on altı yirmi, on altı kırk bandına kadar sert bir gidişin habercisi olacak diye günlerdir anlatıyorum. Şu an için özellikle Mart ayı kapanışını bu seviyenin altında yapabilmek adına Merkez Bankası müdahalelerine devam ediyor ve burada söylediğim gibi on dört yirmi beş on dört buçuk bant aralığının destek noktası olarak çalışması gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum. Merkez Bankası politika değişikliğine gitmediği sürece, üst üste arkası kesilmeyen faiz artışları yapmadığı sürece dolardaki yükseliş beklentilerimi anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burada geri çekilmeler gram altın ve gümüş yatırımcısı için özellikle bir alım fırsatı olabileceğini tekrar tekrar dillendiriyorum. Çünkü böylesi günlerde ayakta kalabilmek ve böylesi günlerde yayınları net bir şekilde ifade etmek yatırımcıların ve takipçilerimin özellikle beklentisi, benim de sizlerin yanında olduğumu, destek olduğumu görmeniz adına en karanlık günde de aydınlık günlerde de her zaman her gün yayınlarıma elimden geldiğince devam ediyorum arkadaşlar ki bu şekilde birbirimize olan güvenimiz ve güvencimiz sonuna kadar devam etsin. Çünkü karanlık günlerde, çöküşlerin olduğu günlerde kaçmak gerçekten insanların iyi günde yüzüne bakamamanıza sebep olur. O yüzden ben her zaman yayınlarıma devam ederim ve sözlerimin arkasında olurum. Çünkü arkadaşlar ben her zaman söylüyorum, burada yükseliş vaadiyle sizleri kandırmak değil benim maksadım. Buradaki olanları, piyasadaki haber akışlarını yorumlayarak genel beklentilerimi anlamak ve anlatmak. Sizlerin bu beklentileri anlamanızı sağlamak için elimden geldiğince günlük yayınlarım devam ediyor. Şu an dolar tarafında kritik karar süreci içerisindeyiz arkadaşlar.
Özellikle Mart kapanışları ve tabii ki Nisan ayının ilk haftasıyla beraber ilk işlem gününde fiyatlamaları yakından takip edeceğiz. Şu an Merkez Bankası özellikle ayın ilk enflasyon verilerinin gelmesiyle dolardaki yukarı yönlü hareketlilikten önce son birkaç adım daha yapıyor ki Merkez Bankası Nisan ayında kurun on altı lira seviyelerine kadar yükselebileceği beklentisini zaten biliyor. Bizim bu beklentimizin ne kadar gerçekçi olduğunu zaten farkında. Bu yüzden bu fiyatlamaların biraz geri çekilmelerin önümüzdeki ay için Merkez Bankası'na biraz avantaj olabileceğini unutmayalım arkadaşlar. Çünkü her düşüşte güçlü bir alım potasına girdiğini unutmayalım. Aslında Merkez Bankası fiyatları düşürerek de bazen doğru yapmıyor arkadaşlar. Çünkü insanların başta kendisi olmak üzere yeniden alım yaptığı bir nokta haline geliyor. Çünkü ufak bir düşüş hemen alım fırsatına çevriliyor. Böylesi dönemde, güvenin azaldığı dönemde maalesef arkadaşlar politika değişikliği olmadan, reform hareketleri olmadan bu iş çözülmez. Ben diyorum ya, üst üste faiz artışı yapacaksın. Bu faiz artışı yapılan dönemlerde de ekonomi modelini, anlayışını değiştireceksin. Yeni bir reformla, yeni bir hareketlilikle üç beş bazen de on yılı bulan bir politikayla bu süreci değiştirmek ve düzenlemek gerekiyor. Günübirlik hamleler sadece ekranda yazan fiyatları insanların panik yapmasını, zararına işlem yapmasına sebep olur. Burada bizim amacımız zaten insanların zararına işlem yapmasını önlemek, elindeki birikimi üç beş kuruşu heba etmemesini sağlamak arkadaşlar. Burada özellikle dolar tarafındaki yükseliş beklentimin devam ettiğini, on dört buçuk lira seviyelerine kadar çok sağlam bir şekilde destek bölgesi olduğunu, bu bölgenin aşağısına sarkmaların ve gevşemelerinin tamamen Merkez Bankası politika değişikliğiyle gerçek olabileceğini, yeni paket açıklarlar vesaire düşüş olur. Arkadaşlar bu düşüşleri sizi korkutmasın, sadece bir alım fırsatıdır. Yön net bir şekilde ifade ediyorum. Yukarı olduğunu bir kez daha sizlere net bir şekilde, yalın bir şekilde anlatıyor ve aktarıyorum. Altının ons tarafına gelecek olursak dün çizmiş olduğum bir düşen trend vardı arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yükseliş devam edecektir. Burada kritik noktanın bin dokuz yüz elli bölgesi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ay kapanışına bin dokuz yüz elli bölgesinin üzerinde kalıcı olabilirse iki bin dolar seviyesini tekrar Nisan ayında görmemiz net bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Şu an için piyasadaki hareketlilikler bu trend alanını takip edeceğiz. Bu trend alanının aşağı bölgesinde bin sekiz yüz seksen bölgesi olduğunu yine hatırlatmak isterim. Böylesi kritik günlerden ve kritik süreçlerden geçerken özellikle gram altın tarafındaki fiyatlamaların bazen avantaj bazen dezavantaj şeklinde karşımıza çıkabileceğini sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, bu noktada yükseliş var dendi ama bir tuzakla düşüş. Burada düşüş noktasında özellikle sert bir silkeleme hareketi geleceğini zaten uyarmıştım. Bu sert silkeleme hareketinden sonra tekrar yönünü yukarı yönünü çevirdi.
Bu bölgenin tuzak mı yoksa normal yükselişin başladığını mı net bir şekilde ifade edecek olursak arkadaşlar bunu ne zaman anlarız biliyor musunuz? Özellikle ay kapanışlarını göreceğiz. Ay kapanışlarından sonra belirtmiş olduğum fiyatlamaların üzerinde kalıcı olmaya devam edebilirsek yükselişin daha da netleşeceğini ve sağlam adımlarla ileri yönlü gidebileceğimizi sizlere bir kez daha anlatmak istiyorum. Burada arkadaşlar yakından takip her zaman size kazandıran nokta olur. Yükselişlerde parçalı satış ve düşüşlerde parçalı alım yapabilecek kadar elinde miktarı bulunan, parası bulunan her zaman böylesi günlerde, böylesi dönemeçlerde net bir şekilde bu virajları geçer arkadaşlar. Gram altın için özellikle bahsetmek istediğim noktalardan bir tanesi de bu düşüşü fırsata çevirmek abi. dokuz yüz lira seviyesinin aşağısında bugün sekiz yüz elliye de düşse, sekiz yüz yirmi T L'ye de düşse, sekiz yüz doksana da düşse parçalı parçalı alacaksın abi. Dün parçalı alımı değerlendiren kardeşlerim korkmadan sekiz yüz seksen beş lira seviyesine kadar geri çekilme oldu. sekiz yüz seksen beş lira seviyelerin banka makaslarını koyarsak sekiz yüz doksan sekiz yüz doksan beş lira seviyesinden alım yapan bile bugün on beş liranın üzerine çıkan karlı yakalamış durumdalar. Yani karlı durumdalar bir nevi. Baktığımız zaman arkadaşlar net bir şekilde ifade ediyorum ki dünkü düşüşün bir tepki yükselişi olarak bugünkü hareketlilik yaşanabilir. Yani siz bu yayını izlerken belki fiyatlar tekrar geri çekilmeye başlayabilir. Ama bu tür ihtimallerde korkup elinizdeki satmanın bir mantığı ve alemi yok. Çünkü dokuz yüz kırk bölgesinin üzerinde Nisan ayında kalıcı olacağımızı ve bin elli bölgesine giden hedeflerimin olduğunu sizlere hep anlatıyorum. Bu ihtimal ne zaman silinir? Merkez Bankası gider abi hunharca faiz arttırır. beş puan, sekiz puan, on puan faiz artışlarına gider. O zaman durum değişir. Ama Merkez Bankası'nın para politikasındaki duruş aynı şekilde net. Yani bugünkü gündemdeki üç beş aylık süreçteki Merkez Bankası'nın duruşu devam ettiği sürece yine söylüyorum bin elli seviyesine kadar yükselişin başlayacağı döneme gireceğimizi ve aşağı yönlü özellikle dokuz yüz liranın aşağısındaki fiyatlamalarda değerlendirenlerin daha net bir şekilde kazanç elde edeceğini, günübirlik bile kazanç, al-sat fırsatları yakalayabileceğini hep gördük, görmeye devam ediyoruz ve bu süreci birlikte yaşıyoruz arkadaşlar. Altın ons bir yere kadar taşır ama dolar tarafında özellikle politika değişikliği olmadığı sürece doların yükselişi on altı yirmi on altı kırk beklentimiz gram altını bin elli T L'ye taşıyan ana unsur olabileceğini düşündüğümü bir kez daha sizlere anlatmak istiyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.